Merhaba arkadaşlar, Oyunum Şekil'den karşınızdayız. Bugün Cesur Top gibi bir oyun yükledim. Tabi onun insan gibi versiyonu. Değişik bir şey. Vector adında bir uygulama arkadaşlar. Evet. Close diyelim. Oyna. Klasik olalım. Bu da arkadaşlar zıplayıp oradan oraya tutuyor falan. Oyun arkadaşımdan oynamıştım ben de önceden.
Kanka buralar.
Evet, oyun böyle. Böyle bir başlayıcı var. Türkçe mi İngilizce mi belli değil. Yarı Türkçe yarı İngilizce arkadaşlar. Ama güzel bir uygulama. Yani oyun, uygulama demeyeyim. Oyun. Evet. Bir açılmadı gördüğünüz gibi. Heh. Tamam. Evet. Kasıyor mu ki? Yok. O tamam. Tamam. Biliyoruz biliyoruz, tamam. Arkadaşlar bu kasma değil. Bu oyunun şeyi kendi yavaşlığı. Hadi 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 hadi, adam geliyor hadi. Bas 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 bas, Vector bas. Hayır. Çat. Aşağı kay. Bir daha aşağı kay. Hadi bas Vector bas. Hoppa. Tırman koçum. Vay anasını be. Spiderman'in kayıp yeğeni akrabası gibi bir şey. Düz duvara tırmanıyor. Adama bak be. Hop. Aferin aslanıma. Arkadaşlar oyun gerçekten güzel bir oyun. Hop. Artık demiştim yani Cesur Top videomu çekerken. Karışık videolar çekeceğiz. Minecraft serisini bitirmiştik. Daha çekmeyeceğiz demiştik. Koşuyor. Evet. Yardır abi. Yardır. Yardır. Yukarı zıpla. Oho. Vay be. Yukarı zıpla. Oo. Hareketi kes. Vector neler öğreniyorsun kardeş? Hadi bakalım. Hop güzel. Adamı ektin Vector.
Koşulmuyor mu daha? Ve arkadaşlar buraya gelince bitiyor bölüm. Öbür bölüme geçiyoruz. Evet, geç. Oyna. Evet arkadaşlar, oyun böyle kısacası. Yüklenmesini bekleyelim. Öylesine zıplayalım. Adamız alamadık ya. Hop kay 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 kay. Aferin. Uçun kuşlar. Zıplamaya hiç gerek kalmadı. Kayıyor. O adam da geliyor. Bu kadar mıydı? Aç. Ah, kırdık camı, evet. Burası güzel olmuş gerçekten. O kağıt uçma efektleri falan. Cama girmeye. Ne oldu? Oradan herhalde zıplayacaktık yani. Tamam. Anlamamışım. Bas bas. Bas bas. Bas lan bas. Vektör bas. Hazır ol Vektör. Hop. Figür bloku oldu dedi. Hop. Yakalayacak lan adam. Da bizim yaptığımızın aynısını mı yapıyor? Wow. Ne oldu? Gelemedim mi lan? Ne oldu? Gelemedim mi? Tilli bamya. Ne diyor? Şansını kaçırma videoyu. Tamam, izleyelim arkadaşlar. Öyle.
Begin your journey as a football manager.
Big game your girl.
Create your own club. Outthink other managers and set your tactics. Be one step ahead of your opponents and manage live matches.
Oo, video da bayağı uzunmuş ya.
Build your empire from the ground up. Buy the best players in the 24-hour transfer market.
Lead your team to glory and level up. Play on any device, anytime, anywhere.
Hadi. 3 2 1.
Play Top 11.
Tamam.
Orası gerisi kolaydı.
<clears throat> Boğazım. Ay. <clears throat> Tamam, evet geçtim. Güzel. Üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bu bölümü çektikten ve bu bölümü bitirdikten sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar yani böyle kısa bir video olsun dedim. Ya kısa video mu aldık? Bilmiyorum zamanı tam olarak da. Neyse. Zamanı boş verin. Bu bölümden sonra bitecek zaten. Hadi bakalım koçum. Hop, şuradan da zıplayarak yetişir miyiz oraya? Oo, yetiştik lan. Adama bak, Usain Bolt gibi ya. Hop. Oyun gerçekten güzel. Hoppa. Şöyle öylesine kayalım dedim de bir daha kay, bir daha. O kaymadan da mı geçiyor? Hop hop hadi. Tırman, düz duvara tırman hadi koçum. Hadi hadi bas vektör. Bas vektör. Hadi koçum. Ah, yapamadık. Hadi vektör. Hadi vektör. Hadi vektör. Bas vektör. Hadi hadi koçum hoppa. Uf güzel ya. Çat. Olan bize oluyor. Camı biz kırıyoruz. O içeri beleş giriyor. Ah. Ne kadar güzel. O maymun gibiyiz ya. Hop. Çat. Click buy. Hop. Bak. Oradaki figürü yapacaktık ya. Hop kayalım hadi bakalım. Şuradan da böyle bir yardırdık. Oo, ucu ucuna atladı adam be. Helal olsun Vektör sana. Oyun çok güzel ya. Hadi. Hop. Ha arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Hatırlarsanız Cesur Topu 2 bölüm çekebilirim demiştim belki. Çekmeyeceğim arkadaşlar. O duvara yapıştım al. <laughs> Hadi Vector'üm benim. Hadi hadi hop. Hoppa. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla sıhhatle kalın. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Tabi başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.